Bir okulda tiyatro kulübüne 36, müzik kulübüne 20 öğrenci seçilmiş. Aynı kulüpte yer alan öğrenciler kendi aralarında eşit sayıda öğrenciden oluşan gruplara ayrılacak. Her iki kulüpteki gruplarda eşit sayıda öğrenci olacağına göre tüm öğrenciler en az kaç gruba ayrılabilir diye bize soruyor. Şimdi bizim 36 tiyatro kulübünde 20 de müzik kulübünde öğrencimiz var ve biz bu öğrencileri gruplara bölmemiz gerekiyor. Yani bunları parçalamamız gerekiyor. Dolayısıyla bu soru bir EBOB sorusudur. Ve eşit sayıda öğrenciden oluşacaksa her grup, o zaman 36'yı da 20'yi de bölen en büyük sayıya bakmalıyız. Yani EBOB'u görmeliyiz. Peki 36'yı da 20'yi de bölen en büyük sayı olarak aklıma şu anda 4 geldi. 36'yı 4'e böldüğüm zaman 9, 20'yi de 4'e böldüğüm zaman 5 gelir ve 9 ile 5 aralığında asal kaldığı için artık bunları bölebilecek başka bir sayı yok bir dışında. Demek ki 4 bizim EBOB'umuz geldi. Yani biz aslında 4 kişilik burada gruplarımızı oluşturacakmışız. Peki cevap 4 mü? Tabii ki değil. Çünkü gruba ayırmamız gerekiyor. Grupları görmemiz gerekiyor. Bakın 36'yı 4'e böldüğünüz zaman 9 grup gelecektir. 36 tane tiyatro kulübünden. Peki 5 grupta müzik kulübünden gelecek. Çünkü 20 tane öğrenci vardı orada ve 4'er 4'er ayırdığımızda 5 grup geliyor. O halde 9 artı 5'ten toplamda 14 gruba ayrılmış olacak. En az doğru cevabımız C şıkkı. 60 santim ve 96 santim uzunluğunda iki demir çubuk boyları birbirine eşit parçalara ayrılacak. Bir parçanın uzunluğu en fazla kaç santimetre olabilir diye bize soruyor. Bizim burada yapmamız gereken 60'ı ve 96'yı bölebilecek en büyük sayıyı bulmak. Çünkü eşit parçalara ayırıyormuşuz. Bu bir anahtar kelime aslında bizim için. 60 ve 96'nın EBOB'una bakacağız. Bakın ben burada klasik yöntem dışında daha kolay bir EBOB bulma yöntemi sizlere göstermek istiyorum. Mesela 60 ve 96'yı bölebilecek aklınıza gelen en büyük sayı nedir? Mesela 6 gelsin çünkü 96 rakamların toplamı 15, 3'e bölünür. Aynı zamanda çift olduğu için 2'ye de bölünür. 60 zaten 2 ve 3'e bölünür. Aklımıza 6 geldi diyelim. 60'ı 6'ya böldüğün zaman 10, 96'yı 6'ya bölersen 16 gelecektir. Bak 10 ve 16 tekrardan çift oldukları için 2'ye daha bölünürler. O zaman bir daha 2'ye bölelim. 10'u 2'ye böldüğüm zaman 5, 16'yı 2'ye böldüğüm zaman da 8 geldi. Artık buradaki sayılar aralarında asal geldi. Yani daha bir dışında başka sayıya bölünemezler. O zaman biz EBOB'u tamamladık demektir. Ne yapacağız? Yukarıda ortak böldüğünü gördüğümüz şu sayıları çarpacağız. Yani 6 çarpı 2'den 12 olacak. 12 bizim santimetremiz. Yani bir parçayı seçebileceğimiz en büyük uzunluktur bu. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı olacak.
Bir toplantı salonunda kişiler 12'şerli ve 15'erli gruplandığında her seferinde 5 kişi arttığını söylüyor. Bu salonda 200'den fazla kişi olduğu bilindiğine göre en az kaç kişi vardır diye bize sormuş. Şimdi biz salondaki kişileri 12'şer 12'şer ve 15'er 15'er sayabiliyoruz, gruplayabiliyoruz demektir. Ama 5 kişi arttığını biliyoruz. Peki artmasa şeklinde düşünsek, yani hiç artmadığını varsaysak. O zaman 12 ile 15'in ortak bir katına gitmemiz gerekir. Çünkü grupta demek ki 12'şer ve 15'er sayılabilme durumu var. Bizim o grubumuz demek ki hem 12'nin hem de 15'in ortak bir katı olabiliyor. Peki yine kolay bir ekok bulalım. Nasıl olacak? Bunları 3'e bölebildiğimi düşünüyorum. 12'yi 3'e böldüğüm zaman 4. 15'i 3'e böldüğüm zaman da 5 geldi. 4 ve 5 aralarında asal geldikleri için artık tamamladık. O halde ne yapacağız? Burada gördüğünüz 3'ü, 4'ü ve 5'i çarptığınızda ekoku elde etmiş olursunuz. Yani 3 kere 4 kere 5. 3 kere 4 12, 5 ile 12'nin çarpımından da 60. Şimdi 60 kişi buradaki en az olabilecek kişi. Yani 12'şerli ve 15'erli sayabileceğimiz en az 60 kişi olması gerekiyor. Ama biz 200'den fazlayız ve o 5 kişi artma durumunu en son kullanacağız gençlik. Şimdi 60 kişinin katlarına gidelim. 60, bir sonraki katı 60 daha ekleyerek 120, bir sonraki katı 60 daha ekleyerek böyle 180. Bir sonraki katı bakın daha hala 200'ü geçemedik. 180 60 eklediğim zaman 240. Bak eğer tam bölünmüş olsaydı, hiç artmamış olsaydı 240 olacaktı ama biz burada 5 kişinin arttığını öğreniyoruz. Peki bu 5 kişi artmayı nasıl bir mantıkla vereceğiz oraya? Diyeceğiz ki 5 kişi artıyorsa demek ki 5 fazla geliyor. Yani 240 üzerine 5 eklemem lazım. 240 üzerine 5 eklediğimizde de sonucumuzu 245 yani C şıkkında görüyor olacağız. Bir çiçekçi elindeki çiçekleri 8'erli ve 12'şerli saydığında her seferinde 2 çiçek arttığını görmüş. Bu çiçekçideki çiçeklerin sayısının 800'den az olduğu bilindiğine göre bakın bu şekilde notlar yazmanız kendinize iyi olacaktır. 800'den az olduğu bilindiğine göre bu çiçekçide en fazla kaç çiçek vardır diyor. Şimdi biz bir çiçekçideki çiçekleri 8'erli ve 12'şerli saydığımızı düşünün. Yani 2 çiçek arttığını düşünme. Sonra onu katacağız zaten. Yani bu çiçekçideki çiçek sayısı hem 8'erli sayılmaya hem de 12'şerli sayılmaya müsaade ediyorsa demek ki bu çiçekçideki çiçekler hem 8'in hem de 12'nin ortak bir katı olması gerekir ki sayılabilsin. İki çiçek artma meselesini sonra düşüneceğim. Biz şimdi katıymış gibi düşünelim. Peki 8 ve 12 4'e bölünürler. 8 4'e böldüğün zaman 2, 12 4'e böldüğün zaman 3 gelir ve artık aralarında asal geldiği için 2 ve 3 bir daha bölünmeyeceklerdir. Bir dışında başka bir sayı yok zaten. Peki yapmamız gereken burada gördüğünüz tüm sayıları çarpmak olacak. Yani 4, 2 ve 3'ü çarpıyoruz. 4 kere 2 kere 3, 4 kere 2 8, 8 kere 3 24. Bakın bu yaptığım yöntem bu arada kolay ekok bulma yöntemidir. Yani ben gidip 8 ile 12'yi böyle tek tek 2'ye böl 4 işte 6 falan bununla uğraşmayı sevmiyorum ve öğrencilerime de bu şekilde göstermeyi seviyorum. Şimdi biz ekoku 24 bulduk. 24 bizim bu çiçekçideki olabilecek en küçük çiçek sayısı. Ama 800'den az olacak ve fazla olmasını istiyoruz. O zaman 24'ün katlarına çıkalım. 24'ün katlarına baktığımızda bunu nasıl anlayabilirsiniz? 800'ü 24'e bölerek direkt bakabilirsiniz. 800'ün içinde 24, şöyle 80'de 24 kaç defa vardır? 2 defa az gelir. 3 defa verelim. 72 geldi. 80 yine 3 defa 72 geldi. Böyle 33 küsur oluyor. Demek ki 33 tane var. O zaman 24 çarpı 33 diyorum. Buradan 4 kere 3 12 elde var 1. 4 3 kere 2 6 bir de elde 7. 3 kere 4 12 elde var 1. 3 kere 2 6 1 72 geldi. Topladığımızda 792 elde ediyoruz. Bak eğer iki çiçek artmasaydı benim bu çiçekçimde maksimum 800'den az olacak 792 tane çiçek vardır derdim. Ama iki çiçek artıyorsa demek ki iki çiçek fazla geliyor. O yüzden benim o iki çiçeği fazladan vermem gerekiyor buraya. O artanı buraya eklediğimizde çiçekçide en fazla 794 tane çiçek olduğunu öğrenebiliyoruz. Bir salonun tavanında kısa kenarı 1,5 metre, uzun kenarı 7,5 metre olan dikdörtgen şeklinde bir karton piyer vardır. Bu karton piyere köşelere de gelecek şekilde eşit aralıklarla spot lamba döşenecektir. Buna göre bu spot lambalar aşağıdaki aralıklardan hangisiyle döşenemez demiş. Şıklara baktığımızda santimetreli değerler görüyoruz. Ve bizim buradaki kısa ve uzun kenarlarımızı santimetreye çevirmemiz lazım. O zaman şöyle dikdörtgenimizi burada kısa ve uzun kenar için oluşturmaya çalışalım. Bizim kısa kenarımız 1,5 metreymiş. Bu bizim için 150 santimetreye eşittir. 7,5 metrede 750 santimetreye eşittir. Şimdi biz burada eşit aralıklarla spot lamba döşeyeceksek 150'yi de 750'yi de bölebilecek şekilde kenarlarımızı ayırmamız gerekir. Yani karenin kenarları eşit olacağı için burada fayanslardan o zaman biz burada 150 ve 750'yi bölebilecek en büyük sayıya bakalım. Şimdi 150 ve 750'nin eğer EBOB'una bakarsak buradan sıfırları silip buraya yazabiliriz. Birer sıfır koyduk şimdi. 15, 75 bunlar direkt 15'in katları zaten 15'e böldüğünüzde 1, 15'i 75 15'e böldüğünüz zaman da 5 gelecektir. Dolayısıyla 1 ve 5 aralarında asal geldiği için artık biz burada EBOB'umuzu 15 olarak, tabii bir de yanında 0 olacağı için 150 olarak bulduk. Şimdi EBOB 150. Yani bizim buradaki Karton piyerimiz, dikdörtgen şeklinde bir karton piyer vardır demişti. Demek ki 150 santimetre civarında döşenebiliyor spot lamba. Peki bu spot lambalar 150 döşenebiliyorsa tabii maksimum bu. 150'nin çarpanları şeklinde döşenebilir. Yani 150 için düşünürsen 1 kere 150 ya da 2 kere 75, 3 kere 50, 5 kere 30, 6 ile 25'in çarpımı 7 yok, 8 yok, 9 yok ama 10 var. 10 ile 15'in çarpımı. Yani burada görmüş olduğun değerler senin bu spot lambaları döşeyebileceğin aralıklar olmuş oluyor. Bakarsan burada 75 santimetre aralıklarla dizme şansın var. Ya da 50 santimetre aralıklarla dizme şansın da var. Ama 25 santimetre de var. Ancak gördüğünüz üzere 100 santimetre 150 santimetrenin bir böleni değil. Dolayısıyla biz burada 150 santimetre ya da 750 santimetre kenarımıza yüzer yüzer aralıklarla bu spot lambaları döşeyemeyiz. Çünkü 150 100'e tam bölünmüyor. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Bir vapur iskelesinde bir vapur 36 dakikada, başka bir vapur 48 dakikada bir sefer yapmaktadır. İkisi birlikte sabah saat 8.30'da sefer yaptıktan sonra tekrar en erken saat kaçta birlikte sefer yaparlar demiş. Buradaki birlikte sefer yapma işimiz aslında ekok sorularını bize anlatır gençlik. Bakın, ekok soruları birlikte yapılması istenen işlerdir. Ben bunu sizlere bir not olarak yazayım. Birlikte yapılması istenen, evet, istenen işler. Yani biz buradaki seferlerin beraber yapılmasını istiyoruz. O zaman 36 ve 48 dakikayı buluşturabileceğimiz en küçük dakikaya bakmamız lazım. Çünkü bunlar o dakikada tekrar aynı anda beraber sefere başlayacaklardır. 36 ve 48'in ekoklarına bir bakalım. Şimdi 36 ve 48'i bölebilecek en büyük sayı aklıma şu anda gelen 12. 36'yı 12'ye böldüğüm zaman 3, 48'i 12'ye böldüğüm zaman 4 geldi ve 3 ile 4 de aralarında asal kaldığı için şurada görmüş olduğun sayıların hepsi 3, 4 ve 12'nin hepsi çarpılarak senin ekokunu verecek. O halde 3 çarpı 4 çarpı 12'den 3 kere 4 12 ve 12 kere 12'den de 144 dakika yapıyor. Yani her 144 dakikada bir biz burada tekrardan sefere çıkmış olacağız. 144 dakikada bir dediği için de ben 144'ü bir 60'a bölmek istiyorum. Acaba kaç dakika, kaç saat bunu bir bulalım. Burada iki defa olacak. 120 ve 24 kaldı. Yani 2 saat 24 dakikada bir bu işin gerçekleştiğini, tekrar sefere çıktığımızı öğreniyoruz beraber. O zaman saat 8.30'da ilk seferimizi düzenlediysek bundan sonra en erken 2 saat 24 dakika daha geçirdiğimizde saat 10.54'te beraber tekrar sefere çıkacağımızı öğreniyoruz. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır.
Kısa kenarı 90 metre, uzun kenarı 240 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir arsa eşit alanlı karelere bölünerek küçük bahçeler yapılacaktır. Buna göre bu arsadan en az kaç bahçe elde edilir diye bize sormuş. Şimdi fazla bahçe elde etmek istemiyorsan olabildiği şekilde en büyük alanlı karelere ayırman lazım. O zaman 240'ı da 90'ı da bölebilecek en büyük sayıya bakmamız gerekiyor. Çünkü karelerimiz burada eşit bir şekilde kenarları parçalayacak. O zaman 240 ve 90'ın ekokuna bakalım. Hemen, pardon, EBOB'una bakacağız. Çünkü bölen istiyoruz. Burada kolaylık olması açısından sıfırları eliyorum. Sonra sıfırı ekleyeceğim. Bunu buraya notumu aldım. 24 ve 9 3'e bölünür sayılardır. 9'u 3'e böldüğün zaman 3. 24'ü 3'e böldüğün zaman 8 geldi. 8 ile 3 aralarında asal olduğu için daha farklı bir sayıya bölünmeyeceklerdir. O yüzden 3 ve bir de sıfırımız vardı. Dolayısıyla EBOB'umuz 30 metre olarak çıktı. Şimdi bu EBOB değeri bizim aslında kare buradaki bahçelerimizin, evet kare bahçelerimizin bir kenarı olmuş oluyor. Şimdi cevap 30 değil. Çünkü biz 30'a böleceğiz veya 30-30 böleceğiz burayı. O zaman şöyle yapalım. 240 metrelik olan kısmı bu 30'a böldüğümüzü düşündüğünüzde kaç parçaya ayırabiliriz? 240'ı 30'a bölüyorum. 8 parça uzun kenara gelecek. Yine 90 metreyi de 30'a bölüyorum. Burada bakın bu şekilde kaç parça olacağını bakalım. Bu da 3 parça kısa kenara gelecektir. O halde bizim uzun kenarımıza buradan 8 parça, kısa kenarımıza da bu şekilde 3 parça gelecekse bizim bunları çarpmamız gerekecek. Çünkü içeride kaç tane kare olduğunu bulmam gerekiyorsa kısa ve uzun kenara gelen parça sayılarını çarpmam lazım. 8 kere 3'ten 24 bahçe elde edeceğimizi söyleyeceğiz. Doğru cevabımız da D şıkkı olacaktır. Bir kavanozdaki sakızlar beşerli ve yedişerli sayıldığında her seferinde 2 sakız artmaktadır. Sakızların sayısı 70 ile 80 arasında olduğuna göre tüm sakızların sayısı kaçtır diye bize sormuş. Şimdi biz sakızlarımızı beşerli de yedişerli de sayabiliyormuşuz ve bu sayma işlemini gerçekleştirdiğimizde iki tane sakızın arttığını söylüyor. Bu iki sakız artma meselesini sonra düşünelim. Hiç artmıyormuş gibi düşünelim önce. Bu şekilde sayılabiliyorsa demek ki hem 5'in hem de 7'nin ortak bir katı olması lazım sakız sayısı. O halde 5 ve 7 aralarında asal sayılar olduğu için direkt çarpımlarından bize ekok 35 olarak gelecektir. Aralarında asal sayılarda ekok sayıların çarpımından meydana geliyor gençlik. Peki. Şimdi biz burada 35 ya da 35'in katlarına çıkacağız. 35 ya da 35'in katları. Çünkü 70 ile 80 arasında bizim sakız sayımız. O halde 35'in Bir daha 35 eklendiğinde 70 olduğunu biliyoruz. Şimdi burada durmak istiyorum. Şimdi hocam 70 ile 80 arasında dedin. 70 ile 80 yok. Evet yok, doğru. Ama dikkat et, bizim sakız sayımız neydi? 2 sakız artıyordu. Yani artan vermesi gerekiyor. O yüzden ben 70 tane sakızımın üzerine 2 daha ekliyorum. 72 tane dediğimde hem sakızımız 2 tane artan verecektir, hem de bu şekilde 70 ile 80 arasında gelmiş olacaktır. Doğru cevabımız da D şıkkı olur. 39 sayısına en az hangi sayı eklendiğinde 16 ve 24 sayıları ile kalansız bölünebilir diyor. Şimdi bir sayının kalansız bölünebilmesi için 16'nın ve 24'ün katı olması lazım ki kalansız bölünebilsin. O halde katıysa hem 16'ya hem 24'e bölünebilmesi gerekiyorsa hem 16'nın hem de 24'ün ortak bir katı olması gerekiyor. Bu da zaten en küçük ortak kattan bakacaktır. Peki 16 ve 24'ün ekokuna bakalım önce. Şöyle bir 16 ve 24'ü bölebileceğim sayıları düşündüğümde aklıma önce 8 geldi mesela. 8'e böldüğüm zaman 2, 24'ü 8'e böldüğüm zaman da 3 geldi ve 2 ile 3 aralarında asal artık bitti. Burada görmüş olduğunuz tüm sayılar yani 8 ve buradan gelenler 2 ve 3, bunlar çarpıldığında ekok gelecek. 2 kere 3 kere 8, 2 kere 3 6, 6 kere 8'den de ekok 48 olarak bulundu. Şimdi biz 39 sayısına bir şey eklemeliyiz ve bölebilmeliyiz artık 16 ve 24'e. Bizim sayımız en küçük 48 oluyor. O zaman 48'den 39'u çıkarttığımda 9 kalıyor ki 39 sayısına bir 9 eklemek bizi 48'e yani 16'ya ve 24'e bölünebilir bir sayıya götürmüş olacaktır. Demek ki en az 9 eklemek işimizi görecek. Doğru cevabımız C şıkkı olur. Kısa kenarı 8 santim, uzun kenarı 20 santim olan dikdörtgenlerden en az kaç tanesi bir araya getirildiğinde bir kare elde edilir diye bize sormuş. Şimdi biz bu küçük parçaları ekleye ekleye daha büyük bir kenara sahip kare elde edeceğiz. O zaman karemizi oluştururken, şöyle büyük bir kare oluştururken, bakın ekleye ekleye dikdörtgenler oluşacağı için şöyle düşünün bir defa. 20 santimetre ve 8 santimetreyi kullanarak yapıyorsunuz bu işi. O zaman burada 8 8 bir ilerlemeniz gerçekleşecek. Burada ise 20 20 bir ilerlemeniz gerçekleşecek. O zaman sizin bu karenizin bir kenarı hem 8'in hem de 20'nin ortak bir katında buluştuğunda aslında kare elde edeceksiniz. O halde 8 ve 20'nin ekokuna bir bakalım. Bunları en az kaçta buluşturabiliriz? Aklıma bunları bölebilecek en büyük sayı olarak 4 geldi. 8'i 4'e böldüğüm zaman 2, 20'yi 4'e böldüğüm zaman 5 gelir. Ve burada görmüş olduğunuz sayılar artık daha da bölünmeyeceği için burada 2, 5 ve 4'ü çarparak ekoka ulaşıyorum. 2 kere 4 kere 5, 2 kere 4, 8, 8 kere 5'ten de 40 elde ettik. Yani bizim karemizin bir kenar uzunluğu en az 40 santim olursa biz buradaki dikdörtgeni burada kare elde edebilecek şekilde konumlandırabilmiş olacağız. Peki kaçar tane yerleştiririz ona bakalım.
Uzun kenarımız 20 santimetre dikdörtgenden ve 40 santimetre oluşturmak için 40'ı 20'ye bölüyorum. 2 adet. Evet. Bakın burada 2 adet gerçekleşecek. 20 20 40 yapacak çünkü. 2 adet yazdık. Ve bizim burada 8 santimetremiz de yine 40 santimetre oluşturacağı için o halde yine 40'ı da 8'e böldüğümde 5 adet de bu şekilde dikey konumlandırmam gerekecek. O halde toplamda kaç tane dikdörtgenle biz bu işi tamamlarız dediğimizde buradaki yatay anlamda 2 adet, dikey anlamda 5 adet gerçekleştireceğimiz için içeriye doldurma işlemi yaptığımdan bunları çarpmam gerekir. 2 kere 5'ten toplamda 10 adet burada dikdörtgenle biz bu işi oluşturabiliriz. Yani 10 tane böyle dikdörtgen kullandığımızda bir kare elde edebiliyoruz. 90 metre ve 120 metre uzunluğundaki iki tel eşit uzunluktaki parçalara ayrıldığında en az kaç parça tel elde edilir demiş bize. Biz fazla parça elde etmek istemiyorsak olabildiği kadar bu 90 metre ve 120 metreyi uzun uzun ayırmamız lazım. Yani uzun parçalar seçmemiz gerekiyor. Şimdi o zaman 90'ı ve 120'yi eşit bölebilecek en büyük sayıya bakmamız lazım. Çünkü parçalamak istiyoruz, bölmek istiyoruz. EBOB'a bakacağız. 90 ve 120. Bakın sıfırları şöyle silin, yan tarafa alın. Daha sonra ekleyeceğiz bunları. 9 ve 12'yi bölebileceğimiz en büyük sayı şu anda aklıma 3 geldi. 9'u 3'e böldüm. 3, 12'yi 3'e böldüm. 4. Bakın 3 ve 4 aralarında asal kaldığı için daha bunları bölebileceğim başka bir sayı yok. O yüzden benim EBOB'um 3 ve 0'ı birleştiriyoruz. 30 olarak geliyor. Yani maksimum 30 metre olarak seçebiliyoruz. Bakın bu şekilde EBOB baktığımızda da şunu elde etmiş oluruz aslında. 90'ı 30'a böldüğümde 3 parça, 120'yi 30'a böldüğümde ise 4 parça elde etmiş oluyorum. Ve 3 artı 4'ten de en az 7 parçayla bu işi tamamlamış oluruz. Doğru cevabımız da D şıkkı. Bu şekilde EBOB bakmanın bizim için bir kolaylığı da aslında bu olmuş oluyor. Aralarında asal geldiklerinde artık daha da bölünmeyecekler. Buradaki bölme işlemimizin sonucunda elde ettiğimiz sonuçlarda parça sayılarımız olmuş olacak. Bir hastanede Doktor Ozan Bey 3 günde bir, hemşire Defne Hanım 2 günde bir nöbet tutmaktadır. İlk nöbetlerini birlikte salı günü tuttuklarına göre üçüncü kez birlikte hangi gün nöbet tutarlar demiş. Dikkat edin, üçüncü kezi soruyor. Şimdi Ozan Bey'in 3 günde bir, hemşire Defne Hanım'ın da 2 günde bir nöbet tutması bunların birlikte tekrardan ne zaman nöbet tuttuklarını anlamamız için katlarına bakmamız gerektiğini bize açacak. Çünkü birlikte yapılması istenen işler katlarla bulunur. 2 ve 3'ün buluşması gerekiyor ki beraber nöbet tutabilelim. 2 ve 3'ün ekokuna baktığımızda bu sayılar aralarında asal sayılardır. Dolayısıyla çarpımlarından ekokları direkt 6 gün olarak gelir. Yani en az 6 gün geçmesi gerekiyor. Ancak üçüncü kez birlikte dediği için biz ilk kez zaten salı günü tuttuk. Salı.
Dolayısıyla benim bir 6 gün geçirmem gerekiyor. Eğer 7 gün geçse tekrardan salıya geleceğim. 6 gün geçtiyse bir gün önceye gelmiş oluyoruz. Yani nereye geleceğiz? Pazartesiye gelmemiz gerekir. 6 gün geçerse. Peki buradan sonra tekrardan bir 6 gün daha geçirmem lazım. Çünkü biz 3. kez beraber nöbet tutmak istiyoruz. Burada birinci kez nöbetimiz. Burada ikinci kez nöbetimiz. Şimdi artık pazartesiden 6 gün saydığımızda ne olacak? Eğer 7 gün olmuş olsaydı tam pazartesiye gelmiş olurduk. Ancak 6 gün dediği için bir gün öncesi yani pazara denk gelmiş olacağız. Yani 3. nöbetimizi de birlikte pazar günü tutmuş olacağız diyeceğiz. Doğru cevabımız D şıkkı. Uzunlukları 100 santim ve 120 santim olan iki kumaş parçası bir kesme makinesi ile santimetre cinsinden tam sayılı olan eşit uzunlukta parçalara ayrılacaktır diyor. Parçaya ayırma işi EBOB'tur gençlik. Eşit uzunlukta böleceksek o zaman kaçar santimetrelik bölebiliriz, onlara bakmamız lazım. Ancak şunu da bir okuyalım. Diyor ki bu makineyle bir kesme işlemi 25 saniye sürüyor ve işin tamamı en az kaç dakikada biter? Yani ne kadar sürede biter diyor ve az sürede bitmesini istiyor. O zaman olabildiği kadar büyük parçalardaki, yani çok fazla parça oluşturmayalım ki çok fazla kesme işlemimiz oluşmasın. Çok fazla parça oluşturmak istemiyorsan da senin burada parçalarını olabildiği kadar büyük seçmen lazım. Yani 100 ve 120'yi bölebilecek en büyük sayıya bakmamız gerekiyor burada. Peki buradan EBOB'a baktığımızda şimdi ben buradan birer sıfır eledim. Bu sıfırı koyacağım buraya daha sonra. Buradan elimizde 10 ve 12 kaldı. 2'ye böldüğümde 10'u 2'ye böldüğümüzde 5, 12'yi 2'ye böldüğümüzde ise 6 geldi. Artık 5 ve 6 aralarında olduğu için EBOB'umuz sadece şuradaki 2 ve 0 eklemeyle yani 20 santimetre olarak karşımıza gelecek. Şimdi EBOB 20 santim. Bu nedir? Bizim parça uzunluğumuz. Bak, parça uzunluğu demek ki 20 santim seçilecek. Şimdi sen eğer 100 santimetrelik kumaşını 20'ye bölersen bak burada ne geliyor? 5. 5 parça. Daha sonra 120 santimetrelik kumaşını da 20 santimetreye bölersen buradan da 6 parça elde etmiş olacaksın. Daha şunu 120 daha güzel bir şekilde yazayım. Peki ancak dikkat et. Sakın parça üzerinden gitme. Çünkü kesme işlemi diyor. 5 parça elde etmek istiyorsan 4 defa kesim yapman gerekiyor. Bak hatta görelim. Burada senin bir parçan var. Bir tane uzunluk. Bunu sen 4 defa kesersen bak 1, 2, 3, 4. Kaç tane parça oldu? 1, 2, 3, 4, 5. Çok önemli bir yerdir burası. 5 parça her seferinde bir azı kadar kesim sonucunda oluşur. Yani parça sayısından bir az kadar kesmen gerekiyor. 6 parça elde etmek istiyorsan da burada da 5 tane kesim uygulaman gerekir.
O halde toplamda kaç tane kesim işlemi yapmış oluyoruz biz? 9 tane kesim işlemi yapıyoruz. Yani sakın 5 ile 6 toplayıp 11 parça oluyor bir azı kadar oradan gitmeyin. Tek tek ayrı ayrı düşünüyoruz. Çünkü bunlar iki tane kumaş parçası ayrı ayrılar. Biz ayrı ayrı düşünüp ondan sonra toplam 9 tane kesim gerekeceğini söyledik. Her kesim 25 saniyeydi. O zaman 25 ile 9'u çarpıyoruz. 9 kere 5 45, elde var 4, 2 kere 9 18, 4 elde 22 yaptı. 225 saniye sürüyor. 225 saniyenin dakikaya çevrilmesi lazım. 60'a bölmemiz gerekiyor. 1 dakika 60 saniyeydi çünkü. Ve buradan 3 ile olacak. 3 kere 60 180 ve buradan da 45 kaldı. Dolayısıyla 3 dakika 45 saniye olarak cevabımızı B şıkkında söylemiş olacağız. Yukarıdaki bölme işlemlerine göre x yerine yazılabilecek en büyük doğal sayı kaçtır diye bize sormuş. Şimdi benim şöyle bir düşüncem var. Ben burada eğer 2 kalanımı görüyorsam demek ki benim burada 66'm vardır. Burada 3 kalanımı görüyorsam demek ki burada 88 vardır. Demek ki biz burada bir sayı olacak, bir sayı olacak. Ve biz onu hem 66 hem de 88 oluşturacağız. Yani bizim için x ile mesela ben buraya a diyeyim. X ile a'nın çarpımı 66 olacak. Buraya da b diyelim buradaki bölümümüze, bilmiyoruz. X ile b'nin çarpımı da 88 olacak. Peki bu sayılar içinde bakın 66'yı da ve 88'i de oluşturmak adına kullandığımız ortak bir sayı var. X. Yani şuradaki bölen sayımız. Bunu bulmak için 66 ve 88'i bölen en büyük sayıya bakmamız gerekiyor. Çünkü madem biz oraya yerine yazmamız gereken en büyük sayıyı araştırıyoruz. O zaman 66'yı da 88'i de bölebilecek en büyük sayıya bakalım. Burada bakın 11'e bölünebilir sayılar bunlar. 66'yı 11'e böldüğünüz zaman 6, 88'i 11'e böldüğünüz zaman 8. Bakın tekrardan 2'ye bölünebilir olduğunu fark ettiğim için tekrardan 2'ye bölüyorum burada. 6'yı 2'ye böldüğüm zaman 3, 8'i de 2'ye böldüğüm zaman 4 geldi. Artık aşağıdakiler aralarında asal geldiğine göre daha da ortak başka bir bölenleri olmaz. Bir dışında tabii bir işimize yaramadığı için düşünmüyoruz onu. Ve 11 ile 2 geldi. Demek ki 22 sayısı olabilirmiş. Biz burada 22 yazarsak bakın ben buraya 3 yazarsam 66 gelir ve burada kalanımız 2 olur. Ben buraya 22 yazdığımda 4 yazarsam bölümüme 4 kere 22'den 88 olur, yine 3 kalıyor. Demek ki x yerine yazılabilecek en büyük doğal sayımız C şıkkı 22 olarak bulunmuş olacak.